Merhaba arkadaşlar. Bugün size eee, biraz geç oldu ama eee, Türkiye turu yaptım motosikletimle. Bunun hakkındaki eee, ilk uzun motor yolculuğumdu. Bir hafta kadar sürdü. Ben iki haftalık bir rota belirlemiştim. Eee, ama maalesef eee, gezinin ortasında kaza geçirdik. Eee, üzülerek söylüyorum. Eee, bunu gezi boyuncaki düşüncelerimi, e, deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. E, geziye hazırlanmak benim e, öncelikle motosikletim Pulsar, Bajaj Pulsar N S iki yüz, e, iki bin on altı model Euro dört motora sahip e, teknoloji olarak. E, bu motoru burada Vezirköprü'de, Samsun Vezirköprülüyüm bu arada. İsmim Halil İbrahim. Turuncu Motorlu Bankacı olarak tanıyorsunuz. E, motoru bir buçuk ay kadar bir sürede e, tura hazırladık. Yani ben biraz olayı abarttım diyebilirim. Nasıl abarttım? Yani bir buçuk ay boyunca neredeyse her gün motosiklet sanayide, ustamın dükkanındaydı. Aman vidası eksik, sıkılı, e, gevşek olmasın, aman yağı eskimesin, aman suyu eksilmesin falan derken e, ben ilk turum olacağı için ve tura tek başıma, sadece bir kişi e, ve bir motosiklet çıkacağım için e, biraz e, titizlendim. Ve çok şükür motordan yana herhangi bir sıkıntım olmadı. Bakımlar e, dört dörtlüktü. Ustam elinden gelenin en iyisini yaptı, bunu biliyorum. E, sağ olsun. Ve e, turumuza çıktık. Turum Vezirköprü'den e, başladı. E, bir cumartesi günü sabahtı. Saat beşte artık heyecana dayanamadım. O gece hiç uyuyamadım. E, cumartesi sabahı saat beşte marşa bastık. Vezirköprü'den yola çıktım. Artık e, nasıl söyleyeyim, slide falan yapamıyorum. E, fotoğrafladım tabii ki şehir tabelalarını, ne bileyim belirli yerlerde çekindiğim fotoğraflarım var tabii ki ama bunları slide yapamadım. Bilgisayarla aram o kadar iyi değil. Bilgisayar e, yok. Sadece bu telefonum var. E, maalesef o yönden eksiğim. E, bunu da biliyorum ama ma-, yine de belki söyleyeceğim tecrübelerim birilerine bu rotayı kendilerini kullanma imkanı sağlar belki diye bunu anlatıyorum. Ee, bir fikir edinirler diye. Ee, şöyle üç yüz kilo civarındaydık. Motosikletim, ekipmanlarım, e, ve ben. Toplamda üç yüz kilo civarında bir yükümüz vardı, ağırlığımız vardı. Sabah beşte marşa bastık. Sağ, ben Vezirkopru, Havza, Merzifon, Çorum, oradan Alaca, Yozgat, e, Boğazlayan Yozgat üzeri gidecektim. Ama maalesef <laughs> şöyle bir şey oldu. Herhalde e, ilk tura çıkıyoruz ve heyecan etkisiyle çok heyecanlıydım. Çünkü gerçekten çok e, enerji doluydum. Yol boyunca dans ede ede gittim, yemin edebilirim bu konuda. E, ben Vezirkopru, Havza, Merzifon, Merzifon'dan Çorum'a dönmem gerekiyor. Tabii bu sürekli kullandığımız bir güzergah diyebilirim. Ee, Çorum yolu, Çorum'a gidip gelme falan. Ama ben şöyle düşündüm. Koluma şuraya bir aparat yaptım. Ee, navigasyon için telefonu buraya koyuyordum. Ee, en sonunda geçirdiğim kazada zaten burada nasıl oldu bilmiyorum. Telefon şöyle kıvrılınca herhalde kolum C gibi olmuştu böyle telefon. Neyse, ee, ben Merzifon'dan sola Ankara yoluna dönmem gerekirken düz Gümüşhacıköy tarafına gittim. Ee, Gümüşhacıköy, Osmancık, bu Osmancık diyorum ama Merzifon'dan sonra bir yüz kilometre var <laughs> Osmancık. Gidiyorum gidiyorum, İstanbul tabelası çıkıyor. Gidiyorum gidiyorum, İstanbul tabelası çıkıyor. Lan diyorum, bu Kayseri'ye İstanbul'dan dönüp de mi geliniyor, bu işte bir terslik var diyorum ama yani bildiğim bir güzergah olduğunu düşündüğüm için Çorum yolunun yanlış yola gittiğime de konduramıyorum kendime. Neyse, gittim, Osmancık'ın çıkışında sola bir tabela var böyle. Sol tarafa Osman Çorum yazıyor. Dedim ne solu ne Çorum'u, Çorum'un ileride olması lazım. Hala yanlış yolda olduğumu düşünmüyorum. Neyse ya, o yüzden şunu söyleyebilirim. Navigasyonunuz açık dursun. Arka planda hep çalışsın. Çünkü e, hani ekran açık olduğu zaman telefonun ya da navigasyonunuzun belki e, söyle şarjınızı çok yer. Ben o yüzden şarjı Çorum'dan sonra navigasyonu açayım ki Kayseri'ye kadar gidecektim çünkü o ilk gün. Arkadaşlarım orada kahvaltıya bekliyordu. Dedim, e, Çorum'dan sonra açayım ki dedim e, navigasyonu şarjım bitmesin. En azından daha fazla daha az gitsin diye bir ekonomi yapmak istedim orada. O da elimizde patladı. yüz kilometre gidiş, elli beş kilometrede dönüş bir zarara uğradık orada. Ben tabii moralimi bozmadım. Neden? Şöyle, ben zaten gezmeye çıkmışım. Orayı gezmişim, burayı gezmişim, çok önemli değildi benim için. O yüzden e, moralimi bozmadım ama e, Osmancık'tan Çorum'a döndüğüm o elli beş kilometrelik yol gerçekten rezaletti. E, o yüzden daha sakin, daha kontrollü yola başlamanızı öneririm.
Daha sonra e, şöyle bir şey başıma geldi. Çorum'a vardık artık. O elli beş kilometrelik yolu e, aştık. Orada şöyle tam e, elli beş kilometrelik o yolun ilk Osmancık kısmında komple çeltik tarlası. Böyle e, yolda gidiyorum. Çok hızlı da gitmiyorum ama böyle bir bulut görünüyor. Sivrisinek <laughs> bulutu vup ediyor önümden. Vizör komple kapalı böyle. Elimle siliyorum. Kanlar falan <laughs> değişik. Yani e, o yüzden yolu şaşırmasaydım bunları yaşamazdım tabii. E, Osmancık tarafında bunları yaşamazdım. Çünkü Çorum tarafında sivrisinek barındıracak bir çeltik tarlası çok yok. E, hatta hiç yok. Çeltik Osmancık tarafında yapılıyor. Pirinciyle de ünlüdür bilirsiniz. O yüzden e, yolu şaşırmamaya <laughs> gayret edin. Ben hani yo-, Osmancık tarafına uğrayacağımı bilsem en azından bir e, vizör temizlemeye bez ayarlardım oraya. Çabuk hızlıca alıp koyabileceğim bir yere bir bez ayarlardım. Maalesef bunu düşünemediğimiz için bu bir vizör temizleme biraz problem oldu bana orada. Neyse Çorum'u geçtim. Alaca'ya döndüm. E, Alaca'nın orada benim benzinim e, çeyrek depoya düştü. Dedim bir benzin alayım bari. Petrolün bir tanesine girdim. Herhangi bir petrol, hangisi hatırlamıyorum şu anda. Yolun sağında bir petroldü. Petrole girdim. Benzin alacağım tam. Çocuk pompayı depoya koydu. Dedim dur. Abi ne oldu dedi. Dedim belki dedim <laughs> heyecandan cüzdanı unutmuşumdur. Ondan sonra güldük falan böyle ama gerçekten cüzdanı alıp almadığımı o anda e, bilmiyorum. Şöyle bir e, çantam vardı. Şuralardaysa göstereyim. Yan bel çantası oluyor ya, pazarcıların bel çantası. Onun gibi bir çantam vardı. Şöyle yan taktım. Şu buradaydı bütün e, hızlı alıp koymam gereken malzemelerim sürekli boynumdaydı. Powerbank'im, ondan sonra şarj aletim, ondan sonra e, cüzdanım, ruhsatım hep boynumdaydı. Maskelerim. Ben e, pandemi döneminde gezdiğimiz için maske takma zorunluluğumuz vardı ve zorunluluk olmasa da maskemi her zaman taktım boynuma, e, boynuma e, derken ağız ve burnuma, e, maskem sürekli üzerimdeydi. Hatta kaza anında bile e, gelen sağlık ekipleri e, takdir etti. Ekipmanlarım fulldü çünkü ekipmanım olduğu için gerçekten hayatta kaldım. E, yine devam edelim. Kayseri'ye vardık bu şekilde. E, Giderken bir baktım cüzdana, gerçekten cüzdanım üstümde, içim ferah şekilde arkadaşa dedim benzin koyabilirsin. Hani yine çözerdik bir şekilde. E, benzin orada almamazlık etmezdik, alırdık. Hani E F T'ydi, havaleydi, bir şekilde parayı ulaştırırdık karşı tarafa. Ama e, ne gerek var? Cüzdan unutup yola çıkmak ne demek yani? Neyse, cüzdanımız Allah'tan üstümüzdeymiş. Yola devam ettik. İşte güzel rota üstünde güzel noktalar vardı. Görseli güzel noktalar. Oralarda e, fotoğraf çekinerek Kayseri'ye bu şekilde vardım. Fotoğrafları da ayrıca paylaşmayı düşünüyorum. İkinci videoda görüşmek üzere.